Merhaba arkadaşlar. Ah canım benim kızım ya. Bıktı benden. <laughs> Hadi kızım gel, bundan da bahsedelim. Çevremize faydalı olalım diyorum. Vallahi kızı, kızımı bırakmıyorum. Kameramanım benim, hakkını ödeyemem. Aşkım benim. Ee, arkadaşlar üç hafta öncesinden e, elma sirkesi yaptım. Bu elma sirkesi nasıl yapılır? Çok kolay, çok basit. Biz de genelde yemediğimiz kalan e, bütün meyvelerden bile ben karışık e, sirkeler yapıyorum. Elmaları büyük büyük doğradım. Üzerine iki kaşık, iki tatlı kaşığı hakiki kaya tuzu, üç çorba kaşığı sirke ve üzeri geçene kadar da suyu koydum. Tülbentimi örttüm. Buradan lastik geçirdim. Gölgede üç hafta kalıyor. üç günde bir üzerindeki tortuları, köpükleri alıp attım. Şimdi de bugün hepsini süzdüm. İçmeye hazır. Eğer bir e, midenizde sorun yoksa, antioksidan özelliği çok güzel. Vücuda çok faydası var. Sindirim sistemimize çok faydası var. E, probiyotik özelliği çok fazla. Size de tavsiye ediyorum. Şimdi sizin yanınızda tadına bakacağım. İnanın çok güzel, çok lezzetli ve e, suyla konsantre etmeden e, içebilirsiniz. Katkı maddesi olmadığı için çok leziz, çok faydalı. Size de tavsiye ederim. Bize afiyet olsun, iyi akşamlar.